Arkadaşlar herkese selamlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'ndan çıkabilecek yerleri hemen şöyle bir özet geçelim istiyoruz. Yaklaşık bu doksan altı sayfadan oluşuyor. Şey pardon yüz doksan altı sayfadan oluşuyor. Fakat bunun yüz seksen sayfası e, dikkat alınması gereken kısım. on altı sayfa çok dikkat alınması gereken bir kısım değil. Burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken altı yüz elli yedide çok fazla başlık var ama bizim çıkabilecek dediğimiz yerler şuralar. Naçizane. <clears throat> E, sınavın bir tanesinin arkadaşlar tab buradan çıkmıştı. Tab buradan değil de buradan <laughs> çıkmıştı. İşte bu kanun hangilerini kapsar? İşte bunları vermişti. Belediyeler, il özel idareleri, şu beden terbiyesi, bölge müdürlüklerinde çalışan memurlar ve alakası bir şık koymuştu. Hangisi değildir diye. Bakın, kanun Bismillah demekle kapsamından hemen bir tane soruyu sormuşlardı. Bunlar, he, bunlar da göz gezdirilebilir fakat zaman az. Bunları çok göz gezdirmeye gerek yok. Sana kafada da şu an kalmaz. Buradan şöyle soru geliyor arkadaşlar. Özel hükümlere hangisi bağlıdır diyor. E, tiyatro ile alakalı, mehteranla alakalı, opera, ne bileyim mühendislikle alakalı, sanatkar, bunlarla alakalı şeylerde Sayıştay'a bakın, meslek grupları. Yani kelimelere, odak kelimelere odaklanın diyeyim. Cümle biraz yamuk oldu ama anahtar kelimelere odaklanın. Emniyet teşkilatı mensupları misal. Amaç buradan, buradan çıkmaz. Çıkmaz. Temel ilkeler, sınıflandırma, kariyer, liyakat genellikle çıkıyor bu sınavlarda. Yine çıkar mı? Çıkar. Belli olmaz. Çok basit soruyorlar. İstihdam şekilleri, memur. Hemen başlıklara bakın arkadaşlar. Sözleşmeli personel. Ne vardı? Geçici personel vardı. Geçici per- personel mülga edildi. Yani kaldırıldı. Bak buradaydı. Geçici personel kaldırıldı. İşçiler. Bu kadar. Bunları bilin abi yeter. Şu başlıkları bilin yeter. Ödev ve sorumluluklar. Yine burada kolay. Sadakat. Başlıklara bakın sadece. Devlet, tarafsızlık ve devlete bağlılık. Davranış ve işbirliği. Yurt dışında davranış. Amir durumunda olan devlet memurlarının görev ve sorumlulukları. Sadece başlıklara bakın arkadaşlar. Devlet memurlarının görev ve sorumlulukları.
Kişisel sorumluluk ve zarar. Kişilerin uğradıkları zararlar. Mal bildirimi. Zaten hepimiz memuruz, biliyoruz az çok. Basına bilgi veya demeç verme. Devlet memuru bilgi veya demeç veremez izinsiz. Resmi belge araç ve gereçlerin yetki alanı dışına çıkarılması. Genel haklar. Arkadaşlar nasıl soruluyor, soruluyor biliyor musunuz? Aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarının ödev ve sorumluluklarındandır diyor. Şu başlıkların arasına sadakat, tarafsızlık ve devlete bağlılığın arasına buradan ne yerleştiriyor biliyor musunuz? Buradan uygulamayı isteme hakkı yerleştiriyor. Halbuki bu genel haklardan olduğu gibi bunu diğer sorunun içinde veriyor. Ya bu başlıkları karıştırmamaya çalışın. Bu içeriği çok önemli değil. Bakın tekrar söyleyeyim. İçeriği çok önemli değil. Hangisi genel haklardan, hangisi ödev ve sorumluluklardan bunu bilin. Ödev ve sorumluluklar mal bildiriminde devlet memuru bulunması gerekiyor. Basına bilgi ve demeç veremez. Bu ödev ve sorumluluklardandır. Genel haklarda uygulama isteme hakkı. Bak hak. Hakkı, hakkıdır. Hak. Güvenlik, hak. Emeklilik, emeklilik hakkı. Çekilme hakkı. Müracaat, şikayet ve dava açma hakkı. Şöyle geçelim. Sendika kurma hakkı. Bak hep hak. İzin, kovuşturma ve yargılama, isnat ve iftiralara karşı koruma hakkı. Yasaklar, devlet memurunun yasakları, toplu eylem ve hareket, hareketlerde bulunma yasağı bulunamaz. Grev yasağı yapamaz, grev yapamaz. E, ticari faaliyetlerde bulunamaz. Hediye alamaz, menfaat sağlayamaz. Denetimli teşebbüsle menfaat sağlayamaz, gizli bilgileri açıklayamaz. Sınıflandırma, kadrolarını geçelim arkadaşlar bunu. Kadrosuz memur çalıştırılamaz. Biz sınavda böyle bir şey sormuşlardı. Geçelim. Tesis edilen tesis edilen sınıflar. Bu sınıfların sadece başlıklarını arkadaşlar bakın. Genel İdari Hizmetler sınıfı, Teknik Hizmetler sınıfı. Teknik Hizmetler sınıfında e, matematikle ilgili, zanaatla ilgili e, bölümler varsa mesela matematik, teknik hizmetler, istatistikçi, kimyager, fizikçi, Jeofizikçi. Yani o kişiden yapabileceği işler. Yoldan geçen bir adamı çevirip jeofizikçi yapamazsın arkadaşım. Jeofizikçi mezunu olan kişi jeofizikçi olur. Örneğin matematikçi yoldan geçen adam matematikçi yapamazsın. Matematikçi ile matematikle alakalı eğitim alan ve görevi olan kişi matematikçi olur. Yani bir hmm, kadroya tahsil edilen eğitim seviyesinde kendisini geliştiren herhangi birinin yapamayacağı işi yapan kişi teknik elemandır. Elektrikçi, teknik eleman. Tekniker, teknik eleman. Yüksek mimar, teknik eleman. Herkes yapamaz. Buradan aklınızda kalsın. Sağlık hizmetleri ve sağ-, yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı. Hastaneye gittiğinizde kim görüyorsanız arkadaşlar o sağlık hizmetleri, yardımcı sağlık hizmetleri sınıfında. Sağlık fizikçisi, sağlık idarecisi, bunu kalkıp teknik hizmetler sınıfını söyleyemezsin. Çünkü bunu hastanede görüyorsun. Hemşireyi görüyorsun. Hemşire yardımcısı, fizik tedavi, laboratuvar, bunu hep görüyorsun. Onun için bundan sağlık. Eğitim öğretim, bunu biliyorsun. Avukatlık, bunu ne diye veriyorlar biliyor musunuz? Çok karıştırılan bir durum. Karıştırılan değil de yem atılan bir durum. Adalet hizmetleri sınıfı diyorlar. Avukatlığı kaldırıyor abi. Adalet hizmetleri sınıfı diyor. Alakası yok. Bunun ismi avukat hizmetleri, avukatlık hizmetleri sınıfı, din hizmetleri sınıfı, emniyet hizmetleri sınıfı, jandarma hizmetleri sınıfı, sahil hizmet, güvenlik hizmetleri sınıfı, yardımcı hizmetler sınıfı diye ayrılıyor arkadaşlar. Devamında mülki idare amirliği sınıfı, amirliği sınıfı, pardon, hizmetleri sınıfı, milli istihbarat hizmetleri sınıfı. Bakın kaç tane sayfa atladık? on beş sayfa atlamışız. Ortak hükümler, işte öğrenim durumları. İlk öğretim bitirenler arkadaşlar on beşin biri on beşinci derecede başlar. Birinci kademeye kadar gider. yedinci derecede kalır. Daha da aşağı inemez. Bu arada önemli olan kısımlar ya ilkokuldur. İlkokul zaten sormazlar. Ama aklınıza bulunsun. Lise önemlidir. on üç, üç, üç. Bizim zamanımızda lise üç yılda hazırlık hariç. Oradan aklınıza gelsin. üç, üç, on üç. üç, üç, üç. Yanına bir koy on üç. Lise dengi, bunu geçelim. iki yıllık. iki yıl süreli yüksek öğrenim bitirenler. Bir, e, bizim girdiğimizde ne sormuşlardı? Hmm, liseyi bitirenler sormuşlardı galiba. Şimdi de iki yıl süreli yüksek öğrenim bitirenlere sorabilirler. ona ikiye bir. on, iki, bir.
dört yıl bitirenler, dört yılı bitirenler dokuz, bir, bir. Şu en son şey değişmiyor zaten arkadaşlar, bakın. Bu iki yılda iki, dört yılda bir, ondan dokuza. Biraz karışık gibi oldu ama geçelim bak, buralara geçiyoruz. Yani yok çalışamadım, edemedim, kazanamayacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Rahat olun. Allah'ın izniyle kazanırsınız. Sınavı rahat olanlar kazanıyor. Öyle de bir durum var. Bakın bir sürü yazı çizilmiş. Bunları okumaya gerek yok. Zaman bol olsa okunmak, okuması güzel. Genel hakları, özlük haklarımızı, uymamız gereken kuralları hepsi burada söylüyor. Hmm, hmm. Genel olarak on sekiz yaşını tamamlayanlar devlet memuru olabilirler. İşte bu soru çıktı. Eğer on beş yaşını doldurmuş olmak ve Türk Medeni Kanunu'nun maddesine göre kazai rüşt kararı almak şartıyla devlet memurluğuna atanabilirler. on beş yaşından itibaren ama bir meslek veya sanat okulunu bitirenler. Öğrenim unsuru geçelim. Göstergeler geçelim arkadaşlar. Bunlar zaten bakmaya kalksak içi, işin içinden çıkamayız. Çalışma yaş hadleri geçelim. Hiçbir memur sınıfın dışında ve sınıfın içindeki derecesinin altında bir derecesinin görevinde çalıştırılamaz. Arkadaşlar bakın. Çalıştırılamaz. Gayet açık ve net. Bu sınavda çıkmıştı. Hiçbir memur sınıfın dışında ve sınıfın içindeki derecenin altında bir derecenin görevinin, derecenin görevinde çalıştırılamaz. Gayet açık ve net. Devlet memurluğuna alınma, usul, duyurma. Geçelim arkadaşlar bunları. Bunlar şartlar. Hepimiz biliyoruz zaten bunları. Geçelim. Sınav şartı. Sınav sonuçları. Geçelim. Memurların memur ihtiyaçlarını karşılama şekli. Şu önemli bir yer bakıyorum.
yüzde üç engelli personel çalıştırma yükümlülüğü çıkmıştı. Çıktı. Yine çıkar mı? Çıkamaz. Tekrar çıkmaz. Başka kurumların sınavlarını çıkar. Adaylığa kabul edilenler, aday memurların staj süresi, adaylık süresi bir yıldan az, iki yıldan çok olamaz. Bu da adımız soyadımız gibi bileceğiz arkadaşlar. Adayların yerleştirilmesi, yetiştirilmesi, görevine son verme. Hmm, geçelim. Atama, asli memurluğu atama. Geçelim. İstisnai memurluklar. Bunlardan sorabilirler mi bilmiyorum. Bakmakta fayda var vakit varsa. Yoksa gerek yok. Diyanet'le ilgili sınav olduğu için Din İşleri Yüksek Kurulu üyelikleri, Diyanet İşleri Başkanlığı, Başkanlık Müşavirliği dört adet, Diyanet İşleri Başkanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri. Bunlar önemli. Bunlar istisnai memur arkadaşlar. Yüksek Kurulu üyelikleri, Başkanlık Müşaviri dört adet, Diyanet İşleri Başkanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri. Bunu aklınıza tutsanız yeter. Geçelim. Bakan Müşaviri. Geçelim. Geçelim. Ya kıyıda köşede kalan yerleri ezberlemeyin arkadaşlar. Oradan soru sormazlar. Herkesin bildiği ve yüzeyde olan ama karıştırma ihtimali çok olan yerlerden sorarlar. İş başlamama haline yapılacak işlem. İlerleme ve yükselme. Kademe ve kademe ilerlemesi. Devam edelim. Devam edelim. Yer değiştirme devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Silah altına alınma. Maalesef arkadaşlarımızın, devlet memuru dostlarımız çoğu bu altı yüz elli yediyi okunmamış ya da göreviyle alakalı bir konuda danışma ihtiyacı duyduğunda sağa sola sorma gereksinimi hissediyor. Halbuki açsa burayı altı yüz elli yediye gayet hepsi var. Hepsi virgülü virgülüne kadar, kelimesi kelimesine kadar anlatılmış. İkinci görev verilecek memurlar ve görevler çıkmaz arkadaşlar ya, geçelim.
Bakın elli birinci sayfaya gelmişiz. Zor değil. Çekilme. Memurluk hangi hallerde son bulur? Çekilme. Çekilme devir ve teslim süresi. Olağanüstü yönetim hallerine çekilme isteği. Çekilme usulü. Çekilen ve çekilmiş sayılanın yerine atanması. Memurluğun sona ermesi. Çalışma saatleri ve izinler. Geçelim. Yıllık izin. Geçelim arkadaşlar. İyileşme. Özlük dosyasında neler bulunur? Bilmiyorum bunlar. Sicil dosyası falan. Buna geçelim. Disiplin. Disiplin cezaları. Heh. Buradan soru gelir arkadaşlar. Buradan gelir. Çünkü burası soru sorulabilecek gayet iyi bir alan. Oradan uyarmadan sorabilir. Kınamadan sorabilir. Aylıktan kesmeden sorabilir. Kıdem ilerlemesinin, kademe ilerlemesinin durdurulmasından sorabilir. Devlet memurluğundan çıkarmadan sorabilir. Çok fazla hareket edebileceği yer var sorular hazırlayanların. Zaman aşımı, savunma hakkı. Bunlar zannetmiyorum arkadaşlar buradan çıkacağını. Geçelim geçelim. Görevden uzaklaştırılma. Yetkililer. Mali kısımlar. Kanaat en büyük zenginlik. Mali kısımdan ilgili özlü bir söz söyleyecek olursam onu söyleyebilirim. Kademe, zaman ve zam ve tazminatlar. <coughs> Pardon. Şöyle dikkat alabileceğimiz, sınavda çıkabilecek diyeceğim ne var diye bakıyorum. Katsayı. Hmm. Yok. Bunlar arkadaşlar iki üç tane çıkar zaten. Onlar da yaparsınız Allah'ın izniyle. Videoları izlediniz. Notları gö- gönderdim. İsteyen arkadaşlar, P D F isteyen arkadaşlar gönderdim. Gerisi Allah'ın takdirine kalmış artık. Artık. Hayırlısı ise Allah murad etsin. Hayırlı değil ise bizden uzak etsin arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Yok abi yok. Tam başka çıkacak yer yok. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar.